Oyuncu Panda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizinle birlikte hem geri dönüş hem de bir tane video çekeceğiz. 3 tane video çektim. Hiçbirinde de yapamadım. Evet, burada Skyblock, Survival Games, Arena PvP, PvP. Ben Survival Games'ten başlamak istiyorum. Burada arenalar var. Arena başladı, bekliyor. Şurada oy verip çıkayım da. Yani böyle şey. Hemen şu parkur var, sıkılmasınlar diye. Lobiye dön. Tamam. Lobi tamam. Sonra Skyblock'u tanıtayım. Skyblock çık. Çık. Skyblock çık. Burada böyle market nerede? Kasa burada, market burada. Bilgi, mob. Bunları hiç uğraşmayacağım. Direkt Arena PvP PvP'ye bakacağım. Egg Wars ve USG Simulator var. Onlar yakında gördüğünüz gibi. Arena PvP'ye gidelim. Bu arada ben şöyle bir arkadaşlar, hem Unranked var. Burada parti kurup yapabiliyorsunuz. Burada da FFA var. Onu da göstereceğim. Ranked var. Hemen şöyle bir girelim. Şuraya. Şuraya bir atlayalım. Oh. Hemen şöyle. O adam hile galiba. Adam hile değil lan. Oğlum adam oynamayı bilmiyor lan. Hemen rekt atalım. Gördüğünüz gibi rekt attık. Hemen şöyle gidelim bir. Hayır, yazamadım. Bir de o FFA dediğimiz şey var. Aslında lobiye gitmemeliydim. FFA da var. FFA yazan şey burası. Burada hem USG var. Orayı da göstereceğim. Ha, Mevlana hilesi var burada. Buraya montajla şey yaparım. Mevlana şarkısı falan koyarım. Dur. Bir dakika, Sumenko mu yok? Abi dur, Mevlana'dan uzak duralım da. Biz de Mevlana yapmasın. Bizim de Mesnevi'den ders aldırmasın. Abi bak bir şey diyeyim. Heh, oh spam yapt. Heh, no slowdown da var. Oh gel. Ben de speed auto clicker açarım ya da makro basarım. Oh gel lan buraya. Gel.
Gel. Kolum ağrıyor. Neredesin? Lag girdi. Oh. Lan gel buraya. Al lan. Al. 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 Oha! <laughs> Oha lan, hepsini tutturmuşum. Adam Mevlana açmış lan. <laughs> Bu arada adamı güzel vurduk. Hemen şöyle bir ben videoyu durdurayım bir. Evet, geldim. Şöyle USCFFA'ya girelim. Burada da hani Battlion'da Gapple Hit falan var ya. Arkadan bana da yan var roba. Kardeş sen bir gider misin? Hemen bir tane de gap yiyelim. Hem bir hit yedik hem de bir gap yedik. Gapple hit. Gapple hit. Aa, adam kontrollü oynuyor. Ama öldüreceğim seni. Sen gel buraya. Oh adam. Evet. Şimdi ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.